Sevgili seyirciler, son dakikayı ekranda görüyorsunuz. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Süper Kupa ile alakalı kararını açıkladı. Fenerbahçe üç sıfır hükmen mağlup ilan edildi. Kupa resmen Galatasaray'ın oldu. Aynı zamanda Sarı Lacivertli Kulübün yöneticisi Ahmet Ketenci'ye de altmış günlük bir hak mahrumiyeti cezası verildi. dört milyon liralık bir cezayla Fenerbahçe Kulübü karşı karşıya kaldı. iki yüz on iki bin lirada Galatasaray'a küfürlü tezahürat ve saha olayları sebebiyle bir ceza verildi. Herhangi bir sürpriz var mı Murat Özbostan?
Yok, hiçbir sürpriz yok. Her şey beklendiği gibi, yazıldı, yazıldığı gibi, e, medyada çıktığı gibi aynı şekilde yani hükmen üç sıfır. E, para dört milyon T L senin de bahsettiğin gibi. E, takım sahadan çektiği için Ahmet Ketenci hak mahrumiyeti artı para cezası. Galatasaray'da e, hem şey olumsuz küfürlü tezahüratlar vardı. E, yani para cezası verilmiş. Bu, bu konu kapanmış. Şimdi burada Galatasaray'ın kupayı ne zaman e, alacağı ve nasıl, çünkü bu kararı bekliyordu Galatasaray Kulübü. E, şimdi Alanya deplasmanına gidiyor. Pazartesi yanılmıyorsam. Sonra da evinde Pendik'le oynayacak.
Doğru. Evet.
E, Pendik'te kupayı almak için e, federasyona başvuruda bulunacak. Büyük ihtimalle federasyon olumlu yaklaşır. Kupasını maçtan önce alır taraftarıyla o heyecanı, mutluluğu yaşar. E, Süper Kupa Galatasaray'ın oldu resmen. Müzesine götürür, koyar.
Hocam.
Sondan başlayayım, en makulü tabii Pendik kendi evinde. E, eylemi gerçekleştiren Fenerbahçe zaten bu cezaları kabul etti baştan ne vereceğini. Gene dik duruşlarını ve geri dönmediklerini o maçta da gösterdi. Artık bitmiştir, bunun üzerinde de fazla konuşmaya gerek yok. E, hayırlı olsun e, Galatasaray Süper Kupası. Öbür tarafta da Fenerbahçe'de e, kendi e, direnişini sonuna kadar e, götürdü. Ceza alacağını biliyor, para ceza alacağını biliyordu. Hayırlısı olsun, saygı duymak lazım iki takıma da. E, bundan sonrasına bakacağız. Lig şu son kalan yedi haftayı hayırlısını da sağ salim götürelim Murat.
<laughs> Yani tabii o hocam yani o sakinliğin olacağını ben sanmıyorum.
Önemli olan o. O önemli olan o.
Yani o temennide bulunayım ama açıkçası sonuçta bugün Avrupa maçı oynayacağız. Burada herkes Fenerbahçe'yi en azından gönülden bir destek vermesi lazım. Sonuçta ülkemizi Avrupa kupalarında temsil eden şu anki tek temsilcimiz. İşte bir ülke puan meselesi var. Yani gerçi altımızdaki rakiple biraz farkımız var ama Fenerbahçe'nin buradan daha da alacağı e, puanlar bizi önümüzdeki sezonlara katkı verecek.
Önümüzdeki sezonlara da katkı. Evet.
E, hem Şampiyonlar Ligi'ne e, şey e, katılım açısından hem o diğer kupalardaki ön elemelerin azalması açısından. Bundan sonra tabii tekrar hemen e, lige döneceğiz. Yani Fenerbahçe'nin maçı var. Galatasaray, Fenerbahçe Pazar günü oynuyor. Ee, şey e, Galatasaray pazartesi oynuyor.
Galatasaray pazartesi.
Tabii orada kıran kırana bir mücadele var. O onun açıkçası e, tartışmaları <laughs> devam edecektir. Bugün hakemler de açıklandı.
Etmez olur mu?
E, yani o oradaki şey atmosfer e, biz istemesek de e, ama öngörülen ve bakıldığı zaman gerginliğin ve stresin devam edeceği çok açık ve net bir şekilde e, gelir. Zaten şey bir hem son yedi hafta arkasından e, milli takımımızın toplanması, Avrupa Futbol Şampiyonası, e, ilk işte Gürcistan maçımız, sonraki süreç bakıldığında on sekiz Temmuz'da e, eğer tarihte bir değişme olmazsa, şimdi kulüpler de orada bir imza kampanyası şey yaptılar, delegelere ve kulüpler, ama orada da Kulüpler Birliği tam bir kendi içinde mutabak sağlayamadı. Yani bu imzayı verenler de var, vermeyenler de var.
Evet.
yüz otuz imzaya ulaşılır mı, ulaşılmaz mı onu bilmiyorum. Ben gördüğüm kadarıyla yüz otuz imzaya ulaşılamayacak ve on sekiz Temmuz'da lafı şuraya getirmek istiyorum. Arkasından zaten Avrupa Temmuz'da Avrupa maçları başlayacak.
Çok uzun bir süreç.
Öneriler tekrar <laughs> sekiz Ağustos, dokuz Ağustos'ta lig. Yani öyle bir futbol şeyi bekliyor ki bizi ve sonra da tekrar Avrupa. Yani hiç ara olmadan non-stop devam edecek. Tabi burada önemli olan bu yedi haftanın e, kazasız ve belasız bir şekilde bitirilip kim şampiyon olacaksa, kim hak ediyorsa, kim kalan maçlarında iyi bir performans ortaya koyacaksa sonuca ulaşıp e, kupayı, şampiyonluk kupasını kaldırması.
Galatasaray pazartesi akşamı Alanya'da Alanyaspor'a karşı zorlu bir mücadeleye çıkacak. Alanyaspor'un son dönemin son dönemdeki form grafiğine baktığımızda ligdeki en formda takımlardan biri, yedi haftadır kaybetmiyorlar ve son dört maçta Trabzonspor, Sivasspor, Kayserispor ve Gaziantep'e üstünlük kurdular. Kayseri ve Gaziantep maçlarında kalelerini de gole kapattıklarını belirtelim. Hocam e, beklentisi Galatasaray camiasının Alanyaspor deplasmanından ne olmalı? Hakikaten Galatasaray'ın kalan fikstüründeki Fenerbahçe maçını bir kenara bırakacak olursak en zorlu karşılaşmalardan biri gibi görünüyor.
En zor gibi görünen karşılaşmalardan Galatasaray hep e, sükuta el etti insanları. Aldı götürdü.
Daha rahat çıktı Ankaragücü deplasmanı mesela.
Şimdi senin saydığın rakiplere bak. Alanyaspor'un oynadı. Bir de Galatasaray. Aradaki klas farkını da görmek lazım.
Evet.
Oyuncu Galatasaray bazı kişilere göre ya işte çok kötü oynuyorlar. Çok... Abi kötü oynuyorlar. Galip gelmesini biliyor. Elindeki oyuncular öyle bir şey var ki umulmadık anda senin maçı çeviren oyuncular var. Ya bu tarzda bir takımdan söz ediyorsunuz yani. Galatasaray işte bak müdafasına bak, kalecisine bak. Yani kimde var böyle bir kaleci?
Tek başına maçı alıp götürüp sana şey yapıyor. Hediye ediyor. Böyle bir kaleci var elinizde.
Evet.
Takım kaptanı. E, orta sahası forvet zaten her türlü Türk oyuncular performans gösteriyorlar. Yani neyi konuşacağız? Şimdi Alanyaspor'un oynadı. Alanyaspor'un da bu başarısını biz küçümsediğimizden falan değil ama yani ama elinizdeki elinizdeki Galatasaray kadrosuyla şimdi bir Antep Mantep aynı bir, bir, bir şey değil mi?
Gayet iyi takım.
Değil.
Tabii.
Onlar da ona göre oynayacaklar. Galatasaray'ın e, nerede çok fazla etkili olduklarını onlar da kapatacak. İstediğiniz gibi oynayamazsınız. E, Galatasaray bir sıfır geriye düşer, e, neticeyi değiştirebilir. Belki de bir bakarsın hiç ummadığın şekilde Alanya çok seri bir oyun yaptı. Ama şu anda Galatasaray orada yani yüzde elli bir falan değil de daha biraz üzerinde.
Olabilir.
Galibiyeti yakın. Ben bildiğim kadarıyla da şeyden de çok fazla e, Alanya'da da çok e, kötü sonuçlarla dönmedi şu ana kadar Galatasaray. Pek çok <coughs> e, sağlıklı yaşam.
<coughs> Hep beraber.
Yani e, oradan da hep e, zorlansa bile hep galibiyetlerle döndü diye düşünüyorum ve biliyorum. Ama ben de <coughs> Galatasaray'ın e, bu seride Fenerbahçe maçına kadar e, galibiyetle götüreceğini kanısındayım. Yani,
Son üç deplasmanını Alanyaspor'a karşı kazanmış Galatasaray. Biri kupa,
yani öyle biliyorum yani. Şu andaki kadroda Galatasaray'daki yani Galatasaray'daki e, şu andaki kadro e, seri Alanyaspor'un serisini bozabilecek bir kadro.
biri hazırlık maçı, biri lig.
Yani tartışılmasız ki biz Alanyaspor'un çok çok daha etkili kadrolarını biliyoruz. Öyle değil mi?
Evet.
Şu andaki elindekinden daha iyi kadroları sahiplerdi. Yani Galatasaray orada favori yüzde yüzlü kuyruğuna geldi denir ya. Orada ben puan kaybedeceğini, puan bırakacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü çevirebilecek oyunculara sahip.
Geriye düşse bile.
Çok çevirebilecek oyuncular. Hiç ummadığım, beğenmediğim kişilerin çoğunun beğenmediği bir tane Barış var orada. Her müdafaa için zorlu abi. Ne yapacağı belli olmayan bir oyuncu. Emin ol ne yapacağı. Çok dengesiz bir oyuncu. Ama ama takım için faydalı mı?
Fiziksel olarak da çok iyi.
Türkiye Ligi'nde faydalı. Yani gözünden kaybedebilecek bir oyuncu değil senin. Saç baş yoldurur ama hangi nasıl tutacağını bilemezsin oyuncunun. Çünkü ne zaman ne yapacağını. Şimdi atıyorum e, Ziyech'le oynadığın zaman onun bellidir oyun felsefesi ama şeyden Barış'tan onu bekleyemezsin.
Evet.
Barış saniyesi değişik çünkü. Şey gibi, hava gibi. Anında seni ekart edebilir. Bir de bazıları bir bakarsın olmayacak pozisyonlarda topa ezer. Fakat e, tekrar söyleyeyim, Galatasaray'ın bir oyun kültürü var. E, bir dinamik bir oyun kültürü var. Onunla da ben e, ne derler e, Alanyaspor'un başa çıkacağını tahmin etmiyorum.
Beklentileri, beklentiler bu yönde ağırlıklı olarak. Devam edelim. Galatasaray'ın e, önemli bir gelir elde ettiğini bu sezon, bu yıl hatta e, kasasına ciddi bir para koyduğunu belirtelim. altı yüz sekiz milyon liralık bir kar edildiği duyuruldu kulüp tarafından.